2019 TYT sorularıyla devam edelim. Birinci soruyla başlayalım. İçi dolu küre şeklindeki özdeş 100 gramlık altın bilyeler başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan 3 adet özdeş dereceli silindirler içerisinde şekildeki gibi bırakılıyor. Bu gözlemden elde edilen verilere göre altın için öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki öz kütle grafiği D eşittir M bölü V'dir. Yani kütle bölü hacimdir. Veya bunu hatırlamıyorsanız şu mor deve üçgenimiz vardı hatırlarsanız. Buradan da yapabilirsiniz. D'yi kapattığımız zaman M bölü V olarak yani kütle bölü hacim olduğunu hatırlayabiliriz. Bakın burada bir tane bilyenin bana kütlesini vermiş. Dolayısıyla bir tane bilyenin aynı zamanda hacmini biliyor olmam lazım. Şimdi dikkat ederseniz her bir resimde ya da her bir şekilde bir bilye eklemiş. Burada herhangi iki tanesini kıyasladığımda dolayısıyla artış miktarı bana direkt nedir? Bir kürenin hacmini verecektir. Mesela burada 115 iken 20'ye çıktığına göre demek ki bir bilyenin hacmi de 5 santimetre küptür. Bu mantıkla 100'ü 5'e böldüğümüzde de öz kütlenin 20 gram bölü santimetre küp olduğunu bulabiliriz. Sabit sıcaklık ve basınç altında öz kütlenin değişmediğini hatırlıyoruz arkadaşlar. Ya da en azından hatırlamamız gerekir diye düşünüyorum. Buradan A, B ve E şıkkını hiçbir işlem yapmadan direkt eleyebiliriz. Biraz önce öz kütleyi kaç bulmuştuk? 20 bulmuştuk. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları şekilde gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlardır. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu, daha sonra L koşucusu tamamlamıştır. K ve L koşucuları parkurlarındaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşucusuna ait inceliklerinden hangileri L koşucusununkinden daha büyüktür diye sormuş. Şimdi burada sürat ve hız olayları da var. Aradaki farkı hatırlayalım arkadaşlar. Sürat skalerdi, hız vektöreldi. Ne farkı var? Alınan yol ve yer değiştirmeye göre yapacağız. Süratte alınan yol bölü zamandır. Yani mesela örnek veriyorum. Bakın K noktasından başladın. Bir tur attın, tekrar buraya geldin. Aldığın yola baktığında bu çevrenin hesabını yaparsın. Yani çevrenin kaç metre olduğunu ya da kaç santim neyse işte bu soruda değişebilir. Dolayısıyla buna hesaplarız. Ama yer değiştirme dersek başladığımız noktaya geri döndüğümüz için yer değiştirmede ilk ve son nokta önemlidir. Dolayısıyla aradaki mesafe sıfır. Dolayısıyla yer değiştirmem otomatikman hızım da ne olur? Sıfır olur.
Buradan yer değiştirme ile ortalama hızın her ikisi içinde, çünkü ikisi de bir tur atıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hızların ikisinin de sıfır olduğunu, dolayısıyla herhangi birinin daha büyük olamayacağını görmüş oluruz. Otomatikman buradan cevabımızın yalnız 2 olduğunu da buluruz. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi 50 kilogram olan 10 adet çimento torbasını 10 metre yüksekliğe en kısa sürede çıkaran katılımcı yarışı kazanmaktadır. Bu yarışmada katılımcıların hangi fiziksel niceliği dikkate alınarak kazanan belirlenmektedir diye sormuş. Şimdi bakalım. Bize verilenleri kontrol edelim. Kütle vermiş arkadaşlar. Adet vermiş. Yani bu toplam kütleyle alakalı yine bir şey. Yükseklik vermiş ve süre demiş. Bakın en kısa süre diyor arkadaşlar. Şimdi gözümüzde canlandırdığımızda 50 kiloluk çimento torbaları var. Ben bunu belli bir yüksekliğe çıkartıyorum. Bunun sonucunda bir iş yapıyorum. Doğru mu? Ve bunu ne kadar sürede yaptığımı soruyor. Hatırlayın, bu neyin tanımına veriyor bana? Gücün tanımı arkadaşlar. Çünkü güç neydi? Yapılan iş bölü zamandı. Yani ne kadar çabuk yaptığı da gücün tanımı olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim. Maddeler ısı alışverişi sonucu genleşebilmektedir. Buna göre olaylarından hangileri maddenin ısı alışverişiyle genleşmesi sonucunda olabilir? Nedir bu? Bir maddenin ısı alarak hacminin büyümesi arkadaşlar. Elektrik direklerinin arasına gerilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması. Evet, olur. Termostattaki doğrusal metal çiftinin sıcaklığının artması sonucu bükülmesi olabilir. Düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi, bu da olabilir. Doğru cevabımız E şıkkı. Beşinci sorumuzla devam edelim. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir. Şimdi bir bakalım. Ampullerin ışık vermeme sebebi ne olabilir? Bir, her iki ucu bağlı olmayabilir. Burada anahtar açık olma durumu vesaire olabilir. İki, kısa devre olabilir arkadaşlar. Şimdi bakın burada herhangi anahtarlar ilk etapta tamamen kapalı. Her iki ucu bağlı olmayan herhangi bir ampul yok. Kısa devre durumuna bakmamız lazım. Kısa devre dediğimizde neydi? Ampulün paralelinde herhangi dirençsiz bir kol varsa bunun paralelinde olan ampul kısa devre yapar ya da ampuller diyelim. Peki şimdi harflendirme yöntemini de kullanalım isterseniz. Pratikte öyle yapabiliriz. A harfi fark etmez arkadaşlar. A ve B veriyorum. Buradaki yöntemim şu. Ampul atlamadığı müddetçe normal diğer sorularda voltmetre ve direnci de ekleyebilirim buna. Ama burada sadece ampul olduğu için ampul atlamadığı müddetçe önce kutupları, yani bu üreticinin uçlarını daki harfleri dağıtıyorum. Mümkün olduğunca bütün köşeleri. A, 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 A. Bakın burada herhangi bir ampul hala yok. A, A. Ha, şunu düşünebilirsiniz. Hocam burada ampul vardı, atladık. Ama hani şurada herhangi bir direnç olmadığından dolayı bu harfi buraya taşıyabildim. Bakın A koyabileceğim başka bir yer kalmadı. Buraya B ve B diyorum. Şimdi bakıyorum. Bu harfler neyi ifade ediyor? Potansiyeli ifade ediyor. Ampulün yanabilmesi için potansiyel fark, yani farklı harfler arasında olması gerekir. Dolayısıyla X yanar, Y yanar ama Z yanmaz arkadaşlar. Dolayısıyla ilk şıkkım yanlış oldu. Yalnız K anahtarı açıldığında sadece X ampulü ışık verir. Şimdi buraya geldiğimizde K anahtarını açtığımızda bakın dikkat ederseniz ne olacak? Bu ampul zaten kısa devriydi gerçi ama hani bu ucu bağlı olmayacak. Ama aynı zamanda Y ampulünün de bir ucu açık olmuş olacak. Dolayısıyla Y de yanmayacak. Bu durumda ne olacak? Sadece X ampulü yanacak. Bu dolayısıyla doğru. Yalnız L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulü ışık verir. L anahtarı zaten etkisiz arkadaşlar. Niye? Çünkü zaten Z ampulü kısa devre durumda. Dolayısıyla sen bunu açsan da kapatsan da ne olacak? X, Y ışık vermeye devam edecek. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız E şıkkı. Altıncı soruyla devam edelim. Işığı yansıtmayan bir masanın üzerine şekildeki bir O merkezli ve R yarıçaplı bir yarım çember çizilmiştir. Bu yarım çember şeklinin üzerine ise masaya dik olacak biçimde bir perde ve perdeden R kadar uzaklıktaki K ışık noktasına da noktasal bir ışık kaynağı şekildeki bir yerleştirilmiştir. Buna göre perdenin tam ortasında bulunan dikdörtgen şeklindeki P bölgesinden geçen ışık akısıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ışık akısı dediğimiz benim ışık kaynağımdan çıkan ışınlar olduğunu düşünelim gençler. Bu bölgeden, hani P bölgesi demiş ya, bu bölgeden geçen ışın miktarı olarak düşünmemiz gerekir. Peki noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse azalır. Şimdi bakın K noktasından L noktasına getirdiğimde şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela yüzeyimizin bu olduğunu düşünelim. Şimdi mesela ışık buradayken şöyle yapayım. Işık buradayken nedir? Işınlar çok rahat bir şekilde buraya ulaşabiliyor. Ama belli bir açı verdiğim takdirde bu sefer ışık ne olacak? Geçen ışınlar ne olacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla ışık akısı da benzer mantıkla azalacaktır. Birinci ifademiz doğru. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse değişmez. Otomatikman yanlış oluyor. Bölgenin alanı büyütülürse, şimdi ben alanı büyütürsem dediğim gibi belli bir noktadan ışınlar çıktığını düşünün. Bölgeyi büyüttüğüm zaman oradan geçen ışın sayısı artmaz mı? Artar. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız E şıkkı. Yedinci soruyla devam edelim.
Onur ağaç kütüklerini kullanarak lokantasını işaret eden ve arka fonu siyah olan şekil 1'deki bir tabela yapıyor. Bu tabelanın lokantanın önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilebilmesi için kütüklerle oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Onur'un kullanabileceği değişik boya seçenekleri içerisindeki bütün boyalar şekil 2'deki ciyan, magenta ve sarı renk veya bunların karışımlarından oluşmaktadır. Otomobil farlarının ise ışıklarının farklı oranlardaki bileşiminden oluşan sarı renkli bir ışık yaydığı varsayılmaktadır. Verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyandığı durumlara göre fark edilmesi daha zor olur. Şimdi arkadaşlar önce tabelayı şöyle gözümüzde canlandırmaya çalışalım. Bakın tabela burada ve siyah renk. Şimdi siyahın özelliği nedir? Işığın tamamını sorur. Hangi renk olursa olsun tamamını sorur. Yani arka fon her türlü siyah gözükecek. Şimdi ayırt edilmesini istiyorsak bizim harflerimizin siyahtan farklı olması lazım. Siyah olursa çünkü siyahın üzerinde siyah fark edemeyiz. Siyahtan farklı bir renkte görünürse dolayısıyla ben bunu fark edebilirim. Şimdi arkadaşlar lambaların araba farlarının sarı renk olduğunu düşünürsek. Şimdi yüzeyde biliyorsunuz ki kendi rengini içeriyorsa sarı bu arada kırmızı ve yeşilin oluşumundan birleşiminden oluşuyordu. Dolayısıyla eğer ben kullandığım renk kırmızı veya yeşil içeriyorsa ne yapacaktır? Yansıtacaktır. Ve bunu o renkte görür. Peki şimdi mesela maviye boyadığımızı düşünelim. Mavi, bakın 3 tane ana renk vardı. Yeşil, kırmızı ve mavi. Burada da gözüküyor zaten arkadaşlar zaten. Işık rengi olarak, pardon özür dilerim. Işık rengi olarak bu. Boya rengi olarak bu. Tamam. Biri ışık rengi, biri boya rengi. Buna özellikle dikkat edin. Peki mavi dediğimiz içerisinde kırmızı ve yeşil var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapacaktır? Siyah olacaktır. Dolayısıyla görünmeyecektir. Cevabımız bu arkadaşlar.